Merhaba arkadaşlar. Yüz yüze eğitim kararı sonrası Milli Eğitim Bakanlığı harekete geçti. İşte seksen bir il için yeni yol haritası paylaşıldı. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Eylül ayında başlatılması planlanan yüz yüze eğitim hakkında detayları görüşmek için seksen bir ilin Milli Eğitim Müdürü ile toplantı yaptı. Eğitimde yeni yol haritasını bahseden Özer, okullarda yüz yüze eğitimin bir kez daha aksamaması için maske, mesafe ve hijyen kurallarından asla taviz vermeyeceğiz ifadelerini kullandı. Tam zamanlı olarak altı Eylül'de yüz yüze eğitime başlanacağını, bir ila üç Eylül'de ise okul öncesi ve ilkokul birinci sınıf öğrencileri için uyum eğitimleri yapılacağını hatırlatan Bakan Özer, tüm illerdeki çalışmalar hakkında ise bilgi verdi. Okulumuz temiz belgesi koşullarını takip edildiğini, sınıfın kantin, yemekhane varsa pansiyon, her türlü kapalı alanının her gün dezenfekte edilerek hijyenin sağlanacağını belirten Özer, okullarda yüz yüze eğitimin bir kez daha aksamaması için mesafe ve hijyen kurallarından asla taviz vermeyeceğiz. Öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz ve diğer eğitim çalışanlarımız okula maske takarak gelecekler. Öğrenci ve personellerimizin okul için maskeye ihtiyaç duyduğu zamanlarda okul idarelerimiz ücretsiz maske temin edecektir. Kurum personeli ve öğrenciler dışındaki kişilerin okula giriş ve çıkışları okul yönetimleri tarafından ise sınırlandırılacak dedi. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.